Evet Ceren Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkürler, bizler deyiz. Çok güzel bir gecedeyiz. Yılın en iyi kadın oyuncusu ödülünü alacaksınız. Neler söylemek istersiniz?
Ee, bu sene ikinci. Ee, mutluyum. Çok teşekkür ederim hepsine, e, izleyenlere de. Çok güzel bir iş yaptık. Ee, o işten dolayı da böyle güzel ödüller alıyorum. İnşallah bundan sonraki bütün işlerimde de aynı şekilde aynı e, çıkışlı yaparım.
Peki siz neler yapıyorsunuz? İşler bitti.
Evet, dinleniyorum ben.
Ne kadar dinlenmeye devam edeceksiniz? Projeler geliyordur mutlaka, teklifler.
Geliyor ama şu an biraz daha yavaştan ve ağırdan almak. Yani hemen bir projeye girmek değil hedefim. Doğru bir projeyle olmak. üç dört senedir de zaten kendimle ilgili gelişimimle alakalı bir şeyler yapamamıştım. Yapmak istediğim şeyler vardı. Şimdi biraz kendime zaman ayırıyorum. Kızımla vakit geçiriyorum. Yine projeleri okuyoruz. Çok güzel projeler var ama şu an sanırım biraz daha bekleyeceğiz.
Peki e, televizyon dizisi yıllardır sürüyor eşkıya. E, bu sefer dijital olma ihtimali var mı? Daha sıcak bakar mısınız?
Yok.
Çünkü e, dijitalin çalışma saatleri daha az.
Ha, diji- ha, pardon, dijitale geçmek için mi?
Evet.
Evet. Yani önemli olan oyunculuğu nerede yaptığın.
Daha az olduğu için çalışma saatleri.
Ben tiyatroda yapmak istiyorum mesela. Tiyatro, televizyon, yani bunlar sonuçta mecralar ve mecralar çok, bütün televizyon da dijital de çok değerli mecralar. Tabii ki yapmak isterim.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Size de.
Bir detay alalım.